Evet, değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Bu dersimizde nesne tabanlı programlamadaki özel sınıf memberlarını incelemeye devam ediyoruz. Önceki derslerimizde özel sınıf memberlarından constructor ve destructor yapılanmalarını incelemiştik. Bu dersimizde ise sırada deconstruct dediğimiz bir fonksiyon var. Gelin nedir ne değildir hep beraber inceleyelim. Tabii sunumu ele almadan önce şöyle bir girizgah yapmak istiyorum. Deconstruct dediğimiz bu fonksiyon nedir? Bir özetlemek istiyorum arkadaşlar. Olayı şöyle düşünün. Bir sınıfınız olduğunu tahayyül edin. Bu sınıftan ürettiğiniz bir tane nesne olduğunu varsayalım. Şimdi bu nesnenin içerisinde onlarca property'niz olabilir, fark etmiyor. Bu property'lerden belli başlı olanları, ihtiyacınıza istinaden belli başlı olanları hızlı bir şekilde özet bir analiz mahiyetinde elde etmek istiyor olabilirsiniz. İşte bu ihtiyaca istinaden size bu nesnenin ilgili property'lerini, hangilerini istiyorsanız hızlı bir şekilde belirli bir semantikle verebilecek ve bunu tuple olarak verebilecek bir özelliktir deconstruct dediğimiz fonksiyon. Bunu inceliyor olacağız. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Hatta gelin bunu şöyle bir özetleyeyim, ondan sonra devam edelim. Ee, şimdi varsayalım ki elimizde örnek diye bir sınıfımız var ve bu sınıfın A referansından e, işaretlenmiş örnek nesnemiz olsun. Şimdi bu nesnenin içerisinde örneğin işte Q, W, E, R isminde property'lerimiz olsun. Şimdi bazen bizim şöyle bir ihtiyacımız olabiliyor. Ya kardeşim, benim bu nesnenin içerisinde Q ve E property'lerine hızlı bir şekilde erişebilmem lazım. Yani diğerlerine bulaşmadan hızlı bir şekilde bunları bir analiz mahiyetinde, bir çıktı mahiyetinde, özet mahiyetinde verebilecek bir hani ihtiyaç olabilecek. Tabi bu ihtiyacı giderebilmek için türlü türlü yöntemler geliştirebilirsiniz. Fonksiyon oluşturabilirsiniz ya da e, nokta diyerek işte Q'ya E'ye erişip bir değişkene atayıp ondan sonra o değişken üzerinden de bu property değerlerini kullanabilirsiniz vesaire. Bunların dışında Deconstruct sana şu özelliği kazandırıyor. Sen bu nesneye şu semantiği uygulayabiliyorsun. Şimdi adam diyor ki sana bir tane tuple türde şöyle bir referans oluştur diyor. Örneğin X ve Y diyelim. Buna diyor direkt A'yı verdiğinde X ve Y'ye işte hangilerini ayarladıysan ilgili değerler buna atanmış oluyor. Örneğin Q'yu buna, E'yi de buna atamış ol. Birazdan bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. İşte bu semantiğin geçerli olabilmesi için örnek sınıfının içerisinde deconstruct dediğimiz fonksiyonun tanımlı, tanımlanmış olması gerekiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu şekilde kullanılan bir metottan bahsediyoruz. Şimdi gelin e, maddeden devam edelim. Tabii maddeye girmeden önce şöyle bir genel bir bilgi daha vermek istiyorum. Özel sınıf memberları dediğimiz yapılanmaların şöyle bir ortak özelliği vardı. Tüm o özel sınıfların, tüm özel sınıfların arkadaşlar ortak özelliği sınıf ismiyle birebir aynı olmalarıydı. Değil mi? Sınıf ismiyle aynı isimleri barındırmalarıydı. Şimdi bu özel sınıf memberlarının arasında bir tane istisna var. O da deconstruct'tır. Deconstruct fonksiyonu arkadaşlar sınıf ismiyle aynı ismi barındırmaz. Aynı isimde olmaz. Deconstruct metodunun ismi Deconstruct olmalıdır. Anlaşıldı mı? Bunun da böyle bir istisnai yanı var. Şimdi gelin buradaki maddeden devam edelim. Bir sınıf içerisinde, bak dikkat, deconstruct olarak tanımlanan metot compiler tarafından özel olarak algılanmakta. Yani bunun özelliği isminden geliyor. Ve sınıfın nesnesi üzerinden geriye hızlıca bir özet mahiyetinde, bir çıktı mahiyetinde tuple bir değer döndürmemizi sağlayan fonksiyondur. Bitti. Buna yaramakta. Böyle çok aman aman kesin kullanılması gereken ya da kullanışlı olan bir fonksiyon değil. İstiyorsan kullanabilirsin. Yani bir constructor gibi, bir destructor gibi ya da birazdan bir sonraki dersimizde göreceğimiz static constructor gibi böyle çok da e, damarsal bir yanı yok. Olursa da olur, olmasa da olur. Anlaşıldı mı? Ama bir özel sınıf member'dır arkadaşlar. Haliyle hani bilmekte de fayda var. Ee, genel mahiyet şu şekilde, biraz önce göstermeye çalıştığım gibi elimizde bir objemiz var. Bu objenin belirli property'leri var. Bu property'leri hızlı bir şekilde bir tuple nesnesi olarak çıktısını almak istiyorsak, yani buradaki semantiğin e, geçerli olmasını istiyorsak, bu sınıfın e, nesnesinin içerisinde ya da bu sınıfın modeli olan class'ın içerisinde deconstruct dediğimiz fonksiyonun tanımlanmış olması gerekiyor. Eğer tanımlanmadıysa şuradaki semantik geçerli olmayacak, derleyici hatası verecektir. Şimdi deconstruct'ın prototipine gelmeden önce arkadaşlar kod üzerinde şöyle bir örneklendirme yapmak istiyorum. Ee, şimdi diyelim ki bir tane ne olsun? Sınıfımız olsun. Buna da person diyelim. Ee, içerisinde de string name, şöyle gelelim. Ve diyelim ki age isminde iki tane property'miz olsun. Ee, bazen biraz önce söylediğim gibi şöyle bir ihtiyacımız olabiliyor. Ben şimdi bu sınıftan bir nesne oluşturdum. Yani name'i ne olsun? Gençay olsun. Yaşı da hadi on beş olayım. Tamam. on beş yaşında bir değer olsun. Şimdi bazen şöyle bir ihtiyacımız olabiliyor. Ya arkadaş, name ve age değerlerini dışarıya hızlı bir şekilde aktaracak bir özellik lazım. Bununla ilgili dediğim gibi istediğin yöntemi uygulayabilirsin. Ama ve lakin şuradaki semantiği de uygulayabilirsin. Bak, person dedim. Şimdi dikkat ederseniz bu semantik şu anlama geliyor. Kardeşim person'ı al, x ve y değişkenlerine ayır. Şimdi normalde hata veriyor. Niye? Çünkü biz bu sınıfın içerisinde herhangi bir deconstruct isminde fonksiyon oluşturmadık. Oluşturduğumuzda birazdan hatanın kalktığını göreceksiniz. Peki hocam, oluşturduğumuzda ne yapacağız? Diyeceğiz ki örneğin x'e name'i, y'ye de age'i ata. Bitti. Bundan sonra x ve y değerleri bizim kullandığımız formatta devam edecektir. Yani x dediğimde bu x'in tabii şu andaki türü ne olduğu bilinmiyor. Birazdan tanımlama yaptığımda bilinecektir arkadaşlar. Haliyle atamalar yapıldığında buradaki semantiğin geçerli olmasını sağlayacak olan tek yapılanma deconstruct dediğimiz yapılanmadır. Diğer yöntemlerin dışında deconstruct sayesinde buradaki yöntemi de kullanabilmekteyiz arkadaşlar. Bunu sağlayan, sınıfa bu niteliği, şu semantiği kazandıran bir özellikten bahsediyoruz. Şimdi gelin Bunun prototipini incelememiz lazım tabii öncelikle. Nasıl bir çalışma yapılıyormuş? Gelin inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bir tane sınıfımızın olduğunu varsayalım ve bu sınıfın içerisinde belli başlı property'lerimiz olsun. Eğer ki bu sınıfın içerisinde ben bir deconstruct fonksiyonu tanımlayacaksam imzası bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi e, önceki işlediğimiz, incelediğimiz özel sınıf memberlarıyla bunu bir kıyaslarsak eğer, dikkat ederseniz bunun bir geri dönüş değeri var. Yani geri dönüş değeri olmasa da void ile işaretlenmesi gerekiyor. Bu bir. Diğerlerinde hatırlarsanız öyle bir şey yoktu. Yani constructor ya da destructor'ı gördük şu ana kadar. Onlarda geri dönüş tanımlaması bile yok. Hani void bile yok. Ama burada geri değer dönmeyecek, void ile işaretlemen gerekiyor. Bunu birazdan konuşacağız. İkincisi, diğer özel sınıf elemanlarının isimleri sınıfın ismiyle aynı olması gerekiyorken burada ise deconstruct olarak tanımlanması gerekiyor. Buna da dikkat ediniz. Tamam. Ve bir de parametreleri var. Bunlarla ilgili zaten konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bir sınıfın içerisinde deconstruct fonksiyon tanımlamak istiyorsanız eğer, bir, o fonksiyonun dışarıdan erişilebilir olması lazım. Yani public olması gerekiyor. Bu bir. Çünkü biraz önce gösterdiğim semantik, yani şuradaki semantik arkadaşlar, personeli, person'ı bu şekilde e, atadığım zaman şuradaki yapılanmanın deconstruct'ı görebilmesi için haliyle public olması gerekiyor. Doğru mu? Devam. De, benzer mantıkla bu özel bir metottur. Özel metot olduğunu ifade edebilmek için de compiler tarafından tanımlanan bir isimle isimlendirilmeli. Haliyle ismi neymiş? Deconstruct'mış. Buna Ahmet ismini verirsen bu şekilde bu imzada birebir Ahmet isimli bir fonksiyon oluşturabilirsin. Ama e, biraz önce gösterdiğimiz şu yapılanmayı kullanabilmek için bize Ahmet yetmez. İsmi ne olmalı? Deconstruct olmalı. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, geriye değer döndürmeyecek. Adı da deconstruct olacak. Bu, e, bunlar temel kaideler. Devamında ise şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya hocam madem deconstruct sayesinde biz bu nesneden geriye bir tuple nesne döndüreceğiz ya. E, e hocam geriye değer döndürmesi gerekmiyor mu? Evet, normalde mantıken gerekiyormuş gibi düşünebilirsiniz ama ya deconstruct fonksiyonu sayesinde sen geriye değer döndürürken compiler buradan o değerleri alacak. Şimdi birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar yapıyı şöyle bir çözümlersek. Bak, geriye değer döndürmemeli, bu bir. İkincisi ismi deconstruct olmalı, bu iki. Üçüncüsü ise geriye döndürülecek değerler, tuple olarak geriye döndürülecek olan değerler deconstruct fonksiyonunda out keyword ile tanımlanmış parametreler olmalıdır. Şimdi dikkat ederseniz bu myClass'tan üretilmiş olan nesne her neyse bu nesneden arkadaşlar e, biz geriye tuple nesne döndürmek istiyorsak işte buradaki formata uygun değerler döndüreceğiz. Dikkat ederseniz A'ya e, A'ya out olarak X'in değeri verilmiş, B'ye de Y'nin değeri verilmiş. Haliyle zaten out keyword'ün niteliği neydi? Metodun içerisindeki değerleri dışarıya taşıyordu. Haliyle bakarsanız zaten Bu metot kendi içerisindeki değerleri dışarıya taşıyor. E bu deconstruct olduğu zaman da sınıfın içerisindeki belirli property'lerin değerlerini semantik olarak dışarıya taşıyan bir özellik olacaktır. Out olarak aldığı bu parametreleri tuple olarak döndürecek olan bir fonksiyondur. Anlaşıldı mı? Özel bir fonksiyondur. Compiler bu metodun özel bir yapılanma olduğunu isminden algılayacaktır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Biz bunu kullanırken de şu şekilde kullanacağız. Varsayalım bir person sınıfımız var. Biraz önce yaptığım gibi. Bu person sınıfından arkadaşlar oluşturulan nesneyi ben şimdilik şu şekilde tanımladığım zaman, şu şekilde kullanmaya çalıştığım zaman bu semantiğe izin verecek olan, bu semantiği destekleyecek olan yapılanma deconstruct fonksiyonudur. Anlaşıldı mı? Haliyle sunumumuz burada bitti. Gelin şimdi biz kendi sınıfımıza, kendi nesnemize deconstruct özelliğini kazandıralım. Peki nasıl yapacağız? Şimdi ben burada person'ı şu şekilde kullanabilmek istiyorsam yapmam gereken bir tane deconstruct tanımlamak. Bak geriye ne dönecek? Void dönecek. Yani geriye herhangi bir değer döndürmeyeceğimizi bildiriyorum. İsmi ne olacak? Sınıf ismiyle aynı olmayacak arkadaşlar. Deconstruct olacak, değil mi? Ardından parametre kısmını açıyorum. Scope'larımı tanımlıyorum. Şimdi parametre kısmına geldim. Burada belirli tanımlamalar yapacağım. Diyeceğim ki string name, string age. Tabii bunun integer olması daha doğru olacak. Şimdi arkadaşlar dikkat. Bunlar dışarıya değer taşıyacağından dolayı out keyword ile işaretlenmiş olması gerekiyor. Bak bu işlemi yaptıktan sonra artık burası izin verdi, gördünüz mü? Çünkü sınıfın içerisinde deconstruct isminde şu imzada bir metot var. Ve bu metot geriye bir name bir de age türünden iki tane out parametre taşımakta. Haliyle sen bunu bu şekilde burada karşılayabilmektesin. Bu özellik sayesinde biz e, elimizdeki nesneleri bu semantikte rahatça kullanabilmekteyiz. Haliyle ben name'e gelip name'e gelip name property'sinin değerini veriyorum. Age'e de gelip arkadaşlar age property'sinin değerlerini veriyorum. Burada ne yapmış olduk? Şimdi birinci olarak bana ne dönecek? Buradaki nesne birinci olarak name'i dönecek. İkinci olarak age'i dönecek. Yani x arkadaşlar bakın string oldu. Y integer oldu. Anlaşıldı mı? İşte bu semantiği sağlayan, bunu nesnelerimizde kullanabilmemizi sağlayan özel bir fonksiyondur. Deconstruct dediğimiz fonksiyon. Umarım anlatabilmişimdir. Hocam nerelerde kullanılıyor? Yani nerede ihtiyacınız olursa. Başta da söylediğim gibi böyle aman aman kritik, aman aman olmazsa olmaz özel bir fonksiyon yapılanması değil.
Ama özel bir metot nihayetinde haliyle bilmekte fayda var. Ee, çok da böyle mülakatlarda vesaire sorulacağını düşünmüyorum. Ee, sadece bilin arkadaşlar. Çok da önemsemeyin. Kodunuzu daha şık hale getirmek, belirli noktalarda işte e, bu şekilde tuple nesne dönülebilir hale getirmek, daha şık, daha temiz hale getirmek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir özel fonksiyondur. Şöyle bir yaratıcı zekamızı çalıştırdığımızda nerelerde kullanabiliriz diye istişare maksatlı videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Benim için değerli, bana çok şey kazandırıyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar, hani ben nerelerde kullanacağına cevap veremedim belki ama sizlerden nerelerde kullanılacağına dair fikirlerinizi ya da tecrübelerinizi istiyorum. Umarım bu konuda ilgilerinizi eksik etmezsiniz. Bu şekilde kullanıldığını son kez ifade edelim ve sonraki derslerimizde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, kolay gelsin.